Fethiye Ziraat Odası'nda çiftçilerle bir araya gelen Muğla İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak, gıda fiyatlarının sürekli yükseldiğinden bahsederken toplantıya katılan çiftçilerin sorunlarını da dinledi.
Yani gerçekler acıttıran bir husus. Dolayısıyla
Başkanım, bundan bir ay önce ben iki liraya satarken onu hiç söyleyen olmuyor.
evet.
Ben iki liraya domates sattım, gübreyi sekiz yüz bin liraya aldım. Onu hiç söylemeniz.
Aynen öyle.
Bu niye biz bugünkünü söylüyorsunuz? on iki ay sonradan alın.
Hayır hayır.
Biz salçaya bin liraya domates dökerken soran olmuyor domatesin fiyatını. Ama bugün domates yok. on lira olmuş.
Ha, neden soruyorum?
Herkes domatesin fiyatını soruyor.
Bir ay önce iki liraya sattığın domatesi İstanbul'da markette kaça satıyorlar? on liraya satıyorlar.
İkiye verirken onlar on ikiye verdi.
Efendim?
Ben bütün yaptığım masrafı alamadım başkanım.
iki T L verirken Türk şeker niye devam etmedi?
Bütün sene yaptığım parayı alamadım. iki bin liraya sattım.
Efendim?
Bunu hiç alan soran yok.
Türk şeker niye devam etmedi o zaman?
Arkadaşlar tek tek arkadaşlar tek tek.
Şimdi bakın bir şey söylüyorum. Pazarlamayla ilgili ciddi sıkıntılarımız var. Ben şimdi buradan sesleniyorum her birinize. Tüm içtenliğimle söylüyorum. Örtü altıcıların bir kooperatifi var mı?
Yok. Yok.
Birliği var mı?
Yok.
Fiyatı iyi sattığınız zaman her şey keyifler yerinde. Satamadığınız zaman maliyetler yükseldiğinde tukaka.
Siz bir araya gelmeden sizi kurtaracak bir güç yok diyerek sözlerine devam eden Saylak şöyle konuştu.
Açık söylüyorum. Limon şehri de bundan dolayı. Arkadaşlar siz bir araya gelmeden, siz iri olmadan, diri olmadan, bir olmadan sizi kurtaracak bir güç yok. Sizi kurtaracak olan gene kendinizsiniz. Kendi örgütlülüğünüz. yirmi altı aydır bunu haykırıyorum gittiğim her yerde. Üretici örgütlerinize sahip çıkın. Kooperatif kuralım, birlik kuralım, yalvarıyorum. Neden? Bu rekabet koşullarında, bu girdi koşullarıyla, bu sistemle mücadele etmek kolay değil. Güçlerimizi birleştirmek zorundayız. Üretim girdilerinde gerekli düşüş sağlamak için, pazarlamada avantaj elde etmek için. Bakın, dijital tarım pazarı diye bakanlığımızın bir uygulaması var. Üreticiyle tüketiciyi, son satıcıyı buluşturmak için bakanlığımızın uyguladığı bir platform. Sözleşmeli çiftçiliğin başlangıcı. Bakanlık güvencesiyle sistemde giriyorsun. Kardeşim diyor ki İstanbul'daki bir market, benim beş ton domatese ihtiyacım var. Yılmaz abim diyor ki ben sana dört ton verebilirim. Fiyatı ne? Şu ayda bana teslim et. Baştan, baştan fiyatı konuşuyorsunuz. Baştan anlaşma imzalanıyor. Kim ne üreteceğini biliyor. Ama bunu, bunu işte birebir ayrıldığımızda bu sadece örtü altında değil, serada değil, çilekte, her şeyde böyle. Balıkta. Geçtiğimiz günlerde Hollanda'ya gittim.
Saylak, çiftçilerin güçlerini birleştirmeleri gerektiğini ifade etti.
Hollanda'ya. Bakınız, Okyanus kıyısında balıkçılık kooperatifleri var. Benim burada da var. Muğla'da su ürün, Muğla Türkiye'de su ürünlerinin başkenti. Şey söylüyorum. Su ürünlerinin başkenti. Üretimde, yetiştiricilikte vesaire. Su Ürünleri Kooperatif Merkez Birliği Başkanı Muğlalı. Su Ürünleri Yetiştiriciler Merkez Birliği Başkanı'nın Fethiye'de e, alabalık tesisi var. Bunları neden anlatıyorum? Gittiğimiz yerde avlanan balıkçılarımız, büyük tekneler. Bakın gidiyorlar pazartesi, cuma dönüyorlar. Bir sistemi göstermeye götürdüler bizi oraya. Kimse malını ayrı satmıyor asla. Ne ürettiyse geliyor birliğin, Su Ürünleri Avcıları Birliği'nin mezatına getiriyor. Bütün ürünler oraya giriyor. Elektronik ortamda tek fiyat, şunla şunun arasında satışı yapılıyor. Bunları yapmaya çalışıyoruz. Bizde ne yazık ki öyle bir şey yok. Kooperatif kurduruyoruz. Tamam mı? Kooperatif kurduruyoruz. Adam balığı avlayıp geliyor. Diyor ki filanca gayaf bana beş lira fazla verdi. Ben balığı oraya vereceğim. Kooperatife vermeyeceğim. E birader sen kendi öz gücüne sahip çıkmazsan, bir çatı altında örgütlenmezsen ne olur? İşte gübre fiyatı yüksek, domates fiyatı düşük, çilek fiyatı şu oldu, bu oldu. Olan bizlere, sizlere oluyor.